Evet, hepinize selam arkadaşlar. Öbür videoda demiştim ki bir videomda yani demiştim ki şunların açılımını yapacağız demiştim ve o videodayız. Şimdi biz öbür videoda şunu yapmıştık. Şimdi bunun, bunun, bunun ve şöyle bunların açılımını yapacağız. Demiştim zaten gelecek diye. Şimdi yapacağız işte. İlk önce şu Hello Kitty'den yapacağız. Şu an biz ikinci seriyi açacağız. Şöyle göstereyim paketi. Şu şekilde. Arkada da şöyle var. Seri seri gidiyor. Bu seride şunlar var. Bana şu çıkmıştı. Bakın. Şimdi şöyle makasımıza kesiyoruz. Evet arkadaşlar, içinde bir tane şöyle şeker var gördüğünüz gibi. Sonra içinden şöyle bir dakika arkadaşlar, şöyle keseceğim. Köşelerinden ve arkadaşlar arıya benzer bir Hello Kitty çıktı ve bu çok güzel. Şöyle çok tatlı. Şimdi öbürüne geçeceğiz. Şuradan açıyoruz yine. Evet. Burada yine şeker. Şekerleri ama ben yemiyorum. Şurada bir tane daha katmanı var. Orayı da kesiyoruz arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Şöyle köşeden alıyoruz. Burada böyle bir kağıt var. Burada galiba şöyle karakterler var. Ve arkadaşlar yine aynısı çıktı. Kardeş olurlar, önemli değil arkadaşlar. Şimdi bu Hello Kitty bitti ve süper kahraman erkek çıkmış. Ama biz bunu yanlışlıkla aldık. O yüzden Ne çıkacak ve bu böyle çıktı. Son karakterimiz 4 tane oldu. Bugün belki 4 tane daha bunlardan açılımı gelecek. 4 tane bunlardan yine açılım gelebilir arkadaşlar. Şöyle. Gelebilir yani. Bundan da haberdar olalım. Belki gelecek. Belki de gelmeyecek. Şöyle açıyoruz. İçinden fırlıyor yine şekerimiz. Bunda Sünger Bob karakterleri çıkıyor. Şöyle arkada da gördüğünüz gibi var. Arkadaşlar Sünger Bob karakteri olarak Patrick çıktı. Ve açılışımız bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Teker teker şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane bundan vardı. Bir tane daha bundan çıktı. Böyle bir tane çıktı. Sonra şöyle çıktı. Ve böyle Patrick çıktı. Daha çok böyle oyuncak açılımları videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.